Herkese merhaba. Bugün A101'e gelen Piranha'nın 3.0 hızlı şarj özellikli kablosunu inceleyeceğiz. Kabloya kısaca değinmek istiyorum. Böyle bir kutuda geliyor kablomuz. Gördüğünüz gibi 3.0 Type-C 1.5 metre olduğu yazıyor. Hemen bu kablo alınır mı alınmaz mı yorumunu yapmak istiyorum. Kablonun malzeme kalitesi çok iyi. Şöyle göstereyim. Malzeme kalitesi gerçekten güzel, tatminkar. Şöyle ufak bir yamukluk olduğunu fark ettim uç kısmında. Onun dışında plastik kalitesi üst birinci seviye diyebilirim. Fakat şöyle bir şey var. Kutusunda 1,5 metre uzunlukta olduğunu belirtmiş. Lakin burada bir kandırmaca var. Kablo sabit bir şekilde bir karış zor gelmekte. Eğer tutup açarsanız 1,5 metreye ulaşır fakat yaylı yapısı sayesinde aşırı bir tekrar toparlanma, germe kuvveti oluşuyor. Bu da 1,5 metre uzaklığa telefonunuzu takıp masaya koyduğunuzda yayın kendini çekme özelliği sayesinde o telefonunuz masada durmaz. Tekrar prize doğru gelir ve küçülür. Bu nerede kullanılabilir? Araç içinde, çakmaklık kenarında, kısa mesafelerde, bilgisayar yanında toplu ve düzenli bir kablo arıyorsanız, ayrıca üst seviye ve kaliteli bir model arıyorsanız bunu size önerebilirim. Onun dışında şarj etme amaçlı priziniz uzaksa, yani en azından 2 karıştan uzakta bir priziniz varsa masanıza ya da koyacağınız bölgeye bu kabloyu almanızı önermem. Onun dışında data aktarımı, veri aktarımı, araç içi kullanım ya da kısa mesafeli çantaya gibi alanlara koymak istiyorsanız bu kabloyu hiç es geçmeden almanızı öneririm. Fiyatı da 17-18 lira gibi bir miktardı. Güzel, alınabilir, parasına değer. Tabii kullanım alanınızı tekrardan düşünüp ona göre seçim yapmanızı öneririm.